Yolun çok başındayız tabii. Bu sosyal medyada olsun, çeşitli vesilelerle, kanallarla gerçekten bu anlamda ciddi bir propaganda yapılıyor. Savaşın her iki tarafı tarafından da ciddi bir propaganda yapılıyor. Ee, tabii bilişim sektörü olarak biz politikanın ve savaşların olabildiğince dışarısında yer almaya ve global bir dünyada, küreselleşen bir dünyada insana dair, doğaya dair, çevreye dair dijital dönüşümün bizzat aktif e, rol alanları olarak yer almaya gayret ediyoruz. Savaştan şu aşamadan ekonomik ve sosyokültürel açısından bütün kesimler etkilendiği gibi bilişim sektörü de etkileniyor. İnsanların gelecekle ilgili kaygıları artıyor. E, e, aileleriyle ilgili, çocuklarıyla ilgili kaygıları artıyor. Bu kaygıları da bir göçe neden oluyor. Hala pandemiyle birlikte başlayan ve devam eden ciddi bir göç var. Bir beyin göçü var. Hem şehirlerden hem de ülkelerden. Öte yandan bizim ülkemizden dışarıya göç olduğu gibi dışarıdan da bize çok göç var. Afrika ülkelerinden veya işte Asya, Güney Asya kıtalarından da Türkiye bilişim sektörüne girip çalışmaya başlayan çok fazla sayıda kişi olmaya başladı. Böylesine bir ortamda savaş tabii ki geleceğe dair kaygıları beraberinde getiriyor. Özellikle güvenlik konusunda şu an tabii ki bir soğuk savaş dönemi başladığı için aynı zamanda çatışmalar bir yandan devam ederken soğuk savaş stratejileri de olacak. Devletler, kurumlar, özel şirketler bilgilerinin çalınması, bilgilerinin güvenliği konularına çok daha fazla odaklanacaklardır şu dönemde. O sosyal medyadaki propaganda konularına şu anda mesafeyle bakıyoruz. Yani sonuçta arama motorları Google olsun, Yandex olsun, Yahoo olsun bütün kullanıcıların kullandığı motorlar. Şu aşamada alınacak aksiyonları sadece dışarıdan izliyoruz özel sektörler olarak.